Makatta kaşıntı neden olur? Makatta kaşıntının nedenleri kötü hijyen, kıl kurdu, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, parazit varlığı, hemoroid, anal çatlaklar, egzama ve sedef hastalığı, ilaç kullanımı, alerji, tip 2 diyabet, anal bölge kanserleridir. Makatta kaşıntı ayrıca tüketilen besinler, kabızlık veya uzun süren ishal ve dışkının anüste kalması sonucunda ortaya çıkabilir. Makat kaşıntısı için hidrokortizon ve çinko oksit içeren reçetesiz krem, merhem veya jeller makat kaşıntısına iyi gelir. Diğer yandan anüs bölgesini ılık bir suyla yıkamak veya nemli bir kompres uygulamak, az miktarda pudra sürmek ve enfeksiyon kaynaklı kaşıntı varsa antibiyotik merhem sürmek kaşıntıya iyi gelen yöntemlerden biridir. Makatta kaşıntı nasıl önlenir? Makat kaşıntısını önlemek için makat bölgesinin hassas bir şekilde sürekli temiz tutulması gerekir. Bununla birlikte tahriş etme özelliği olan boyalı ve kokulu tuvalet kağıtları kullanılmamalı, sert sabun ve cilt bakım ürünlerinden uzak durulmalı, pamuklu ve esnek kıyafetler tercih edilmeli ve kaşıntıya yol açabilecek besinler tüketilmemelidir. Tuvaletten sonra makatta yanma ve kaşıntı neden olur? Tuvaletten sonra makatta yanma veya kaşıntı görülüyorsa bu durum kabızlık, ishal, anüste kalan dışkı veya tuvalet kağıtlarının boyalı veya kokulu olup bölgeyi tahriş etmesinden kaynaklanır.
Konunun devamı ve ayrıntıları Sağlıkta Yenilikler YouTube kanalında.